Herkese merhaba.
Bak ayağa.
Herkese merhaba.
Ne yapacağız seninle biz Mercan?
Bilmiyorum.
Tutku kurabiye mi yapacağız?
Evet.
Bu malzemelerle yapacağız değil mi Mercan? Bunlar bizim malzememiz.
Evet.
Bak ne var biliyor musun? Margarin, damla çikolata, Pudra şekeri, Mısır nişastası, Kakao, Kabartma tozu, Şekerli vanilin, Un ve biraz yağ.
Damla çikolata. Pudra şekeri. Mısır nişastası. Kakao. Kabartma tozu. Şekerli vanilin. Un Evet.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Çak. Çak. <laughs> Baba öp şimdi bir tane. Öp bakayım güzel öp. Baba seni öpsün. Baba seni öpsün. Baba seni öpsün.
Sonu gelmiş.
Tamam, baba seni öpsün. Baba seni öpsün. Baba seni öpsün. Mua. Şimdi başlıyoruz, tamam mı kızım? Hadi başlayalım. Tutku kurabiyemize başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Güle güle.
Mercan şimdi ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Tutku kurabiye.
Tutku kurabiye.
Margarin koydun.
Margarin koydum.
Mısır nişastası koydun.
Mısır nişastası koydum.
Pudra şekeri koydun.
Pudra şekeri koydum.
Biraz yağ ekledin.
Birazcık yağ ekledim.
Karıştırıyorsun.
Evet.
Evet. Sonra da un ekleyeceksin değil mi? Yavaş yavaş. Ve su.
Karıştırma.
Karıştır.
Ben kakaolu hamur yapıyorum. Ben kakaolu hamur yapıyorum.
Güzelce yoğuruyorsun değil mi Mercan?
Evet.
Çünkü bize bir normal hamur lazım, beyaz hamur, bir de kakaolu hamur lazım değil mi? Biz ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Tutku kurabiye.
Tutku kurabiye.
Şimdi güzelce yoğur Mercan, altın üstüne getir hamurun. Aferin sana, çok marifetlisin Mercan.
Yeni böyle.
Aferin, devam et.
Hamurlarımızı yan yana koyacağız. Evet.
Ortasına ne koyacaksın Mercan?
Bunlardan.
Koy bakalım.
Tamam. Diyorum.
Tamam.
Şimdi.
Şimdi onları bu hale getireceğiz değil mi?
Evet. Alıyorum elime.
Evet. Güzelce onları Böyle yoğur.
Nasıl alayım? Yoğurdum.
Aferin sana.
Alayım mı? Alamıyorum. Baba, kurabiyeyi fırına koyuyoruz. Sürdüm.
İt bakalım Mercan. İttir kızım önünden. Ne kadar pişecek Mercan?
3 gün.
Hayır. 20 dakika 180 derece, tamam mı? Güle güle. Bay bay. Kapatıyoruz.
Herkese afiyet olsun. Evet, bunlar hazır. Kurabiyemiz hazır.